Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda aynı ağda bulunan bilgisayarları uzaktan nasıl kapatacağımızı anlatacağım. Bu işlem için kendi bilgisayarımızı deneyeceğiz. Çünkü şu anda kurulu olan ağda herhangi bir başka bilgisayar olmadığı için bununla bir deneme yapacağız. Bu işlem için gerekli olan şey bize karşıdaki bilgisayarın IP adresi. Bunu da ağ üzerinde yapacağımız ufak bir kodla, kod taramasıyla öğreneceğiz. Bu işlem için komut dosyasını çalıştırıyorum. Komut dosyası üzerinden netstat komutuyla, bu komutları videonun altından da alabilirsiniz. Netstat komutuyla ağımızdaki bağlı olan bilgisayarları görebileceğiz. Hatta -n yazarsak daha net olur. 192.168.1.22 nolu IP adresi zaten şu anda bizim kendi kullandığımız IP adresi. Yani bu bilgisayarın IP adresi. Onu kullanacağız. Eğer bilgisayardan emin değilseniz de ping atarak bu bilgisayarla ilgili bilgileri de alabilirsiniz. 192.168.1.22 dediğimizde o bilgisayarla ilgili bütün bilgileri bize döküm verecektir. Tabii komutu silmeden yazmışız. 192.168 22 dediğimizde evet, şu anda ulaşılabilir olduğunu test etmiş olduk. Ping'e cevap verdiği için IP adresi, o IP adresin bağlı olduğundan eminiz. Kapatma işlemine geçelim. Bu işlem için de shutdown komutunu kullanacağız. Shutdown eksi i. Burada küçük harfle yazıyorsanız küçük i, eğer büyük harfle yazıyorsanız komutu da büyük i olarak yazacaksınız. Çünkü Türkçe karakterler burada DOS ortamında desteklenmeyeceği için ve İngilizce'de de küçük i ve büyük i ve küçük i olmayacağı için de ona göre buradaki kodlar çalışmayacaktır. Komutumuzu yazdıktan sonra enter'a basıyoruz ve uzaktan kapat isimli program dosyamız çalıştı. Burada iki farklı şekilde ekleyebilirsiniz. Eğer ağınızdaki bilgisayarlar direkt görebiliyorsanız da göz at penceresi üzerinden ağdaki bilgisayarı işaretleyerek de bu işlemi yapabilirsiniz. Tabii şu anda bizim ağda herhangi bir işlem olmadığı için hata verecektir. Bilgisayarlar sekmesinde en sağlamı da ekle komutuyla bilgisayarı eklemek olacaktır. Kendi bilgisayarımız üzerinde deneyeceğiz. 192.168.1.22 nolu kendi bilgisayarımızı listeye ekledik.
Yapılmasını istediğimiz işlemi buradan seçiyoruz ikinci bölümden. Bilgisayarı yeniden başlasın. Eylem eğer yani bu yeniden başlatma eyleminin karşıdaki kullanıcıya haber vermek istiyorsanız burayı işaretleyin. Eğer uyarmasını istemiyorsanız ve direkt kapanmasını istiyorsanız buradaki işareti kaldırmanız gerekiyor. Biz haber verelim ki oradaki görüntünün nasıl olduğunu görelim. Buradaki saniyeyi siz kendinize kalmış. Kaç saniye sonra kapanacağını belirtiyor bu. 30 saniye sonra yeniden başlayacak bilgisayar. Tabii ben şu anda video çektiğim için bu bilgisayarda biraz daha süreyi arttıracağım. O sırada videoyu da tamamlamam lazım çünkü. 60 saniye sonra kapatacak. Diğer bölümü ise planlı seçenekleri. Buradaki uyarının nasıl görüneceğini gösteriyor bize. Herhangi birini seçebilirsiniz. Çok önemli değil. Ve açıklama bölümü. Buraya yazdığınız açıklama karşıdaki kullanıcıda verilmiş olan uyarıda belirtilecek. O yüzden ona göre zaten buradaki yazdığımızı birazdan kontrol edeceğiz. Teknolojik yardım.com diyelim. Denemesi olsun. Tamam'a tıkladığımda uzaktan bilgisayarı yeniden başlatma veya kapatma işlemi başlamış olacak. Tabi videoyu da artık veda etmemiz gerekiyor. Çünkü en son göstereceğim ve o 60 saniye içerisinde bilgisayar kapanacak. Bu konuyla ilgili yine görüş ve önerileriniz olursa videonun altından veya hakkında sayfasından bana ulaşabilirsiniz. En son olarak da buradaki görüntünün nasıl olduğunu da görelim ve videomuzu tamamlayalım. Tamama bastığımda bize bu uyarı geldi. Oturumunuz kapatılmak üzere. Aşağı bölümde ise oradaki açıklama kısmına yazmış olduğumuz bölüm geldi. Bu şekilde de nasıl göründüğünü de hep beraber görmüş olduk. Burada kullanıcıya bir seçim hakkı sunmuyor. Her halükarda yeniden başlatacak bilgisayarı. Yani seçenek değil, sadece bilgi amaçlı burada bir uyarı geliyor. Ya da ise ertele veya kapatmayı durdur gibi bir seçeneği olmuyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.